Cenab-ı Hak bizim bu nefsimizle mücadele etmemizi istiyor. Bu nefsimizi terbiye etmemizi, ıslah etmemizi istiyor. Değil mi? Böyle bazı çok hırçın, vahşi atlar var, yabani atlar. Mesela iyi kullanıcılar önce onu alır, kontrol altında tutar. Sonra onu ıslah etmeye çalışır, terbiye etmeye çalışır. Ah onu bir terbiye edebilse var ya, o diğer uysal ve sakin attan daha hızlı ve süratli bir şekilde o insanı maksadına götürür. Nefis aynı o hırçın at gibidir. Nefis alçaktır, haindir, gafildir, zalimdir, cahildir, günaha meyillidir. En büyük düşmanımız, her zaman kötülüğü isteyen bir düşmanımız var ve bizim bu nefsi terbiye etmemiz lazım. O yüzdendir ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'ım beni bir an bile nefsimle baş başa bırakma diyor. Yani bu ne demek? Bu hadisi şöyle biraz analiz ettiğimiz zaman yani demek ki nefsin bir insanı bitirmesi için bir an yeterli. Bir an yeterli ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir an bile diyor. Yani mesela bir aslan düşünelim. O aslanla bir an kalmak bile onun bizi parçalamasına yeterli. Bir pençe ile, bir hamle ile o insanın işini bitirebilir. Bırak bir saniye, bir dakika, 10 dakika. Nasıl ki ya Rabbi beni şu aslanla bir an bile baş başa bırakma deriz. Nefsimiz aslandan daha tehlikeli.